Adını çok fazla duyduk. Görünen o ki duymaya da devam edeceğiz. Kimden bahsediyorum? Aleyna Çakır'ın ölümünde bir numaralı şüpheli olan Ümitcan Uygun'dan. Bu defa gündeme gelmesinin sebebi Ümitcan Uygun'un abi adına açılan bir Instagram hesabı ve o hesaptan sevgili Müge Anlı başta olmak üzere Aleyna Çakır için adalet isteyenlere açıkça tehditler yağdırılması. Aleyna Çakır'ın ailesi şikayetçi. Şikayetin konusu ise Ümitcan Uygun ve babasının aileye yönelik eski tehditleri. Savcılık onunla ilgili de soruşturma başlattı.
Teker teker hepinizin dişini çekeceğim, dişini.
Bu dosyada insanlar ölüyor. Bu dosyanın geldiği konum itibariyle artık tehlikeli bir hale almaya başladı.
Tehdit mesajları, elinde silahla gövde gösterisi ve hakaretler. Sosyal medyada gündem yine Ümitcan Uygun ve ailesi.
Teker teker hepinizin dişini çekeceğim, dişini.
Ümitcan Uygun'un ağabeyi Erol Uygun'a ait olduğu iddia edilen bir hesaptan Müge Anlı başta olmak üzere Aleyna Çakır için adalet isteyen herkese tehdit ve hakaret mesajları yazıldı.
Bak bu saatten
Bak avukatım burada.
Bu hani gerçekten dehşet verici bir durum. Biz hem aile hem de şahsım adına şikayetçi olacağız. Ve aile ve şahsım adına koruma kararı alacağız.
Hesaptan Aleyna'nın ölümünü herkese yaşatacağım. Müge Anlı bunu sen de tadacaksın, bedel ödeyeceksin mesajı paylaşıldı. Dahası pişkince evet tehdit ediyorum diye yazıldı.
Bu tehditlerin altı da boş değil bize göre ve yapılması gereken bir an önce adli sürecin başlatılması.
Ben hiçbir zaman yıkılmadım. Her zaman ayakta duruyorum. O zaman da Allah'a şükürler olsun kimse beni yıkamayacak.
Burada aslında tehdit suçunun basit halinden ziyade nitelikli hali var. Bu durumda resen savcılığın soruşturmayı açmasını bekliyoruz.
Tehdit mesajlarının dozu giderek arttı. Müge Anlı işaret edilip yarını bekle kapındayız denildi. Hatta saldırıyı düzenleyecek kişinin kimliği de açıkça verildi.
Böyle yapılmaz, böyle yapılır arkadaşlar.
Tehditlerin havada uçtuğu anlarda Ümitcan Uygun soruşturmasında da yeni bir gelişme yaşandı. Şu an uyuşturucu kullanmak ve özendirmekten hapiste olan Uygun ve babası Aleyna Çakır'la ailesine hakaretler yağdırmıştı.
Ben şimdiye kadar sustum. Ben sustum. Ama bu saatten sonra susmak yok.
Aleyna Çakır'ın ailesi şikayetçi oldu, savcılık soruşturma açtı. Şimdi Ümitcan'ın babasının da sorguya alınabileceği belirtiliyor.
İddianame düzenlenecek ve Ümitcan ve babası da bu suç içinde ayrıca yargılanacak.